Selam arkadaşlar, ben Rehber Hocam. Bugünkü videomuzda DGS öğrencilerini ilgilendiren önemli bir konudan bahsedeceğim. DGS'de önemli bir değişiklik söz konusu. Eğer bu değişikliğe dikkat etmezseniz DGS puanınız hesaplanmayacak. Bunun için DGS öğrencileri bu videomuzu dikkatlice izlesinler. Öncelikle DGS'de sayısal ve sözel alan olmak üzere iki test yer almaktadır. 2020 ve öncesinde bu iki testin ikisinden de en az 0.5 ham puan, yani 0.5 net yapmanız gerekmekteydi. Yoksa puanınız hesaplanmıyordu. Girdiniz sınava, sözel kısımdan 60 net yaptınız. Sayısal alanda hiç netiniz yok, puanınız hesaplanmıyordu. Şimdi ise bu değişti. 2021 ve sonrasında yapılacak sınavlarda bu iki testin ikisinden de en az bir ham puanınız, yani bir netiniz olmak zorunda. Eğer bu iki testin ikisinden de en az bir netiniz yoksa puanınız hesaplanmayacaktır. Bu önemli ayrıntı 2020 DGS kılavuzunun 19. sayfasındaki 4.3 DGS puanının hesaplanması başlığı adı altında yer almaktadır. Bu önemli ayrıntı koyu tonla yazılmıştır. Buradan matematik yapamayan arkadaşlara duyurulur. Eğer sayısal kısımdan en az bir netiniz yoksa puanınız hesaplanmayacaktır. Sözel kısmı fulllediniz, 60 net yaptınız ama sayısalda bir netiniz yok, puanınız hesaplanmaz. 2021 yılında DGS'ye girecek arkadaşlar bu önemli ayrıntıya dikkat etsinler. Evet arkadaşlar, videomuz buraya kadar. Merak ettiğiniz sorular varsa videomuzun altına yorum yaparak bize sorabilirsiniz. Rehber Hocam YouTube kanalına abone olmayı, videolarımızı beğenip paylaşmayı unutmayınız. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.